Bak, Eminönü şurası. Caminin olduğu yer. Buradan böyle bak sahili takip ediyorsun. Beşiktaş. Bak Ortaköy caminin olduğu yer.
Boğaz Köprüsü'nü de görüyorum.
Aha, evet.
Galata Kulesi de.
Evet.
Karşı karşıyalar.
Ha. Bir rivayete göre Galata Kulesi ve Kız Kulesi birbirine kavuşamayan iki aşık. Onları böyle birlikte karşı karşıya koymuşlar. Kavuşamamaya mahkum etmişler yani bir nevi.
Ne büyük bir ceza.
Martılarla haberleşirlermiş. Öyle git gel yaparlarmış falan. Kulelerin tek tesellisi buymuş derler.
Acaba keşke hiç tanışmasaydık diyorlar mıdır?
Böyle bir şey vardı. Sen Kız Kulesi... Neydi o ya? Bulacağım onu şimdi bir saniye. Heh. Hazır mısın? Demek sen Galata, ben Kız Kulesi. Memnun oldum tanıştığımıza. Doğru söylüyorsun. Sen de ben de çok yakışırız bir masala. Bu şehrin efsunlu güzelleriyiz biz. Bin bir ses çarptı asırlık duvarlarımıza. Nasıl yani? Sen de ben mi diyorsun? Bir de bu şehir. İkimiz de bir aşkın yüzünü İstanbul yaparız, öyle değil mi? Deli olma. Öyle işte. Öyle tanışmışlar. İmkansız olmasına rağmen birbirlerini sevmişler. Bedelini ödeyerek yani. Ama zaten aşklar böyle değil midir? Bedel ödersin.
Evet öyle. İnsan imkansız olduğunu bile bile öyle ateşe yürüyebiliyor.
İmkansız diye bir şey yoktur. Ha. Sana bir şey aldım.
Ne aldın? Ne bu?
Heh. Bunu görünce aklıma sen geldin. Bana seni hatırlattın. Bir de seninle tanıştığımız gün üzerinde böyle bir renkte bir elbise vardı. Yakut rengiymiş bu. Ağlıyor musun sen?
Yok hayır. Ben ilk defa böyle bir hediye alıyorum da. Yani bir erkekten.
Senin daha önce erkek arkadaşın olmadı. Ben olurum.
İster misin yoksa vaz mı geçeyim?
Koydum adını, sustum içimde çığlığı, üğürledim duasını. Sensiz ne yapayım evi, ölmek belki daha iyi. Yazılmışsın emir gibi. Uyan gönlüm,
Çok güzel oldu.
Çok güzel.
bu bir
Çok yakıştı.
Hiç çıkartmayacağım.
Galiba sevgiliyiz şu an.
çoktan her şey.
Galiba.
Sevda koydum adını, sustum içimde çığlığı, üğürledim duasını.